Ben kısaca e, öncelikle bir öğrencilerimizi size e, takdim etmek istiyorum. E, hemen sağımda e, Asude e, Samancı. Asude e, Samancı yaklaşık olarak üç milyon e, sekiz yüz binin üzerinde öğrencinin katılmış olduğu sınavda dokuz yüz üçüncülük derecesiyle, e, Türkiye derecesiyle geleceğini inşa edeceği çok güzel bir üniversite tercih edebilecek bir başarıya imza attı. Sonra Buğra, Buğra Turgut hemen solumda, öyle devam edeyim. Buğra Turgut da iki binlerde, iki bininci sıralamada Türkiye'de, yani yine üç milyon sekiz yüz bin kişinin katılmış olduğu bu sınavda ilk üç bin içerisine girerek iki binlerde bir sonuç alarak e, çok büyük bir başarıya imza attı. Hemen sağımda yine solumda yine Emirhan Çevik, e, Türkiye dokuz yüz yirmi ikincisi olarak adını altın harflerle başarılara yazdırdı. Yine Ahmet bizim, e, Ahmet'imiz de yine e, tıp fakültesi tercih edebilecek e, on beş on sekiz binlerde bir sıralama elde etti. E, Ebrar'ımız, Ebrar kızımız da, bizim Ebrar Kurt kızımız da yine hukuk fakültesi tercih edebilecek. Aslında bütün hukuk fakültesini tercih, e, temsil edecek öğrencilerimiz adına, tıp fakültelerini temsil edecek öğrencilerimiz adına aramızda bulunuyor. E, Ebrar da yine gerçekten kendisini e, çok iyi e, yerlere taşıyabilecek, akademik başarı anlamında iyi bir noktalara gelebilecek bir üniversite tercihinde bulunabilecek. E, son aslında çok minik bir öğrencimiz daha var. Bu Y K S ile ilgili bir bilgilendirme toplantısı. E, fakat Dildar Akpınar da bizim e, ortaokulumuzdan mezun olan bir öğrencimiz ve e, normalde Fen Lisesi e, kazanabilecek bir puan aldı. Yüzdelik dilimi olarak sıfır virgül sıfır beşlik bir yüzdelik dilimine erişti. Fakat e, Teknoloji Bakanlığımızın ve Türkiye'de TÜBİTAK'ın özel olarak e, oluşturduğu bir fen lisesi var. Sadece tüm Türkiye'de doksan tane öğrencinin olduğu, birinci şartının yüzde sıfırla, yani yüzde birlik dilimin altına girebilmek koşuluyla TÜBİTAK ayrı bir sınav e, uyguluyor. Türkiye'de doksan, tüm Türkiye'den e, ayrı bir sınavla doksan kişi seçildi. Dildar da bu doksan kişiden birisi oldu. Heyecanımızı bağışlayarak e, hepinizden çocuklarıma öncelikle bir kocaman bir alkış rica ediyorum. Özel Bilge Koleji ortaokul ve lisesiyle eğitim hayatına yaklaşık olarak sekiz yıldır devam eden bir okul. on iki tane ortaokulda dersliği, on iki tane lisede dersliği olan butik bir kolej. on beş kişilik sınıflarda tam gün, altı gün bilim temelli eğitim yapan bir okul. Bunca yılda yüzlerce bilim insanı yetiştirme gayretinde oldu ve bunu başardı. Ee, Bilim temelli bir okul, çünkü bu evlatlarımız gibi bilim insanları yetiştirmeye gayret gösteren bir kurum, bilim insanı yerleştirim, yetiştirmeye gayret gösteren eğitimcilerden oluşuyor. Ben öncelikle bu tür eğitimlerde çok yüksek özveriyle çalışan öğretmen kadromuza, öğretmenlerimize huzurlarınızda sonsuz teşekkür ediyorum. Çünkü ancak öğretmendir ki bir öğrenciyi en e, bilimsel, en uygar bir seviyede yetiştirmeye çalışan ve bunun için emek gösteren, emeği en kutsal olan insan bu anlamda öğretmendir. Ben öğretmenlerimize de bu emeklerinizden, emeklerinden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Çok kıymetli basın mensuplarımız, şimdi çocuklarımız e, girmiş oldukları bu sınavda tabii ülkelerimizi e, çok iyi temsil edecek. E, biz bilim okulu olarak kendimizi ifade ederken şunu hep ifade etmeye çalışıyoruz. Artık yeni gelişen teknolojik bir çağda ülkesi ve milleti için üreten, ülkesi ve milleti için çalışan bireyler yetiştirmeye çalışıyoruz. BİLGE KOLEJİ kurulduğu günden bugüne yaklaşık olarak dört yüzün üzerinde TÜBİTAK projesi hazırlamış bir e, okul. Bunlardan birçoğu ulusal anlamda derece almış, ulusal sergilere katılmış bir e, proje, projeler. Buradaki en önemli amaç da kendi bulunduğumuz noktadan ülkesine ve milletine hizmet eden, ülkesi ve milleti için çalışabilen bireyler yetiştirebilmek. Bugün bu heyecanımızı sizlerden paylaşıyoruz. Aslında ülkemizin geleceğine e, bu tür evlatlar yolculuyoruz. Bunlar artık Bilge Koleji'nin, biz her zaman ailelerimize şunu söyleriz. E, insanların aileleri sadece kendi çocukları değildir. Ülkeleri ve milletleri için çalışacak birer e, bireylerdir. Ülkeye artık biz bu evlatlarımızı Türkiye Cumhuriyetimize, devletimize, milletimize emanet ediyoruz. Aralarından hakimler, hekimler, mühendisler çıkacak. Ama ben inanıyorum ki ülkemizi ve milletimizi zirveye taşıyacak olan bireyler çıkacak aralarından. Bu akademik başarıları bunu gösteriyor. Akademik çalışmaları bunu gösteriyor. Ben e, bu vesileyle e, katılımınızdan dolayı hep her birinize sonsuz şükranlarımı, heyecanımızı paylaştığınız için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. E, sizin ifade etmek istediğiniz ya da e, soru sormak istediğiniz bir kısım varsa öğrencilerimizle beraber cevaplamaya çalışırım. Hepinize te- teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın, ülkemizin yarınlarına e, huzurlarınızda emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. İstatistiksel bilgilerle ilgili değerli basın mensuplarımız için bir, bir belge hazırladık. Sizlere takdim edeceğiz. Ee, okulumuzun genel durumu ile ilgili, öğrencilerimizin akademik gelişimleriyle ilgili e, basın birimimiz bir çalışma hazırladı. Sizlere takdim edeceğiz. Sizlerin ifade etmek istediğiniz bir durum varsa, çocuklarımıza sormak istediğiniz bir şey varsa gururla cevaplamak isteriz.
Değerli müdürüm, eee, Ahmet Sait Yazıcı'nın velisiyim.
Evet.
Eee, çocuğumuzun gelişiminde, E, müthiş bir ta, e, temelden tavana doğru, tavandan yükselişi e, göstermesine büyük katkılarınızı gördük. E, planlı programlı çalışmalarda öğretmenlerimizin sıkı takiplerini gördük.
Çok teşekkür ederiz.
Bu başarı okulumuza ait. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Ahmet inşallah ülkemizin geleceği için çok önemli bir hekim olacak. Hayali hekim olmak. E, tercihlerinde hekimlik sıralamasına göre Türkiye'de geliyor. İnşallah ülkemizin en önemli bir alan düşündün mü Ahmet? Ben sorayım ilk soruyu sana. Yani hekim olunca bir branş düşünüyor musun? Cerrahi bir alanda. Ben inanıyorum ki Türkiye'nin en önemli cerrahlarından bir tanesi olacaksın. Çünkü şimdiden itibaren bununla ilgili büyük bir gayret içerisindesin. İnşallah çok güzel yerlere gelirsin. Evet. Sizlerden merak ettiğiniz Turgay Bey.
Hocam her şeyi açıkladınız. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ya daha düz bir soru sorayım.
Buyurun.
Ee, Bilge Koleji'nden bu sene e, kaç tane tıp öğrencisi çıktı? Kaç tane mühendis çıktı?
Şimdi yani şu anda tabii mühendislik için şöyle bir sınırlama var Sevda Hanım. üç yüz bin sınırlaması e, var. E, yaklaşık olarak mühendisliklerden, bunu bir kısmını aslında üzülerek söyleyeyim. E, mühendislik fakültelerinin ülkemizde üç yüz bine giremeyip birçok alanda aslında boş kalanlar var. Öğrencimizin yaklaşık olarak yüzde altmışına yakını ilk üç yüz bin sıralaması içerisinde istediklerinde bir mühendislik tercihi yapabiliyorlar. Yani bu çocuklarımızın hepsi aynı zamanda tıp fakültesi kazanabilecek olan öğrenciler. Fakat burayla ben çok ikna etmeye çalışmama rağmen tıp fakültesini tercih etmeyip işte mühendislik, yazılım mühendisliği gibi bir alana yönelenler var. Onun için her birisi aslında bu sıralamaya giren her birisi şu kadar sayıda tıp dediğimizde tercih etmeyebiliyorlar. elli bin sıralamasında yanılmıyorsam rakam değişti, şimdi tıp fakültesine giriyor. Yani on, on, on iki tane inşallah ona yakın bir öğrencimiz isterlerse tercih etme hakkı olabilecekler. Geçmişten günümüze kadar gelip de tıp fakültesi puanı alıp ama yerleşmeyen birçok öğrencimiz oldu. Mühendislik, özellikle geleceğin yazılım mühendisliği gibi alanlarda tercih eden öğrencilerimiz de mevcut.
Hocam tercihi aileler mi yapacak, öğrenciler mi?
İnşallah e, okul yapacak diye de. <laughs> Tabii çocukların heyecanları çok güzel. Çocuklar e, hayallerine göre e, tercihlerde bulunacaklar. E, başarılı olabilmelerinin en önemli yolu bir kere seçtikleri mesleği severek yapmaları. Mutlaka asla yapmak istemedikleri, sevmedikleri bir alanı tercih etmelerini biz de şey yapmıyoruz. Ama ülkemizin, geleceğimizin ihtiyacı olan e, unsurları da dikkate almadan tercih yapmaları, yanlış tercih yapmalarının da e, onlara huzursuzluk, mutsuzluk getireceğini biliyoruz.
Teşekkür ederim.
Öğrencilerimizden konuşmak isteyen varsa, evet. Emirhan mesela, Emirhan Türkiye e, şey evet Türkiye dokuz yüz yirmi ikincisi. Aslında dokuz yüz yirmi iki kişi e, biraz böyle şey gelebiliyor. E, bizim ilçemizde e, bu çocuklardan başka ilk üç bine giren öğrenci yok. E, bunu ifade etmek istiyorum. İlde galiba ilk bine giren öğrenci sayısı on civarında e, falandır. Sayıyı da düşünecek olursak, yani tabii çok fazla rakam vermek istemiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. üç milyon sekiz yüz doksan sekiz bin gibi düşünün. Yani çocuklar aslında rakamların ne kadar büyük bir kısmını geride bıraktıklarını, dokuz yüz rakam bakınca büyük ama üç milyon sekiz yüz doksan bine baktığınızda ne kadar devasa bir başarı olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Evet Emirhan, mesleki tercihinle ilgili de senin de şey yapalım.
Benim hedefim
Bir şey daha ifade etmek istiyorum, çok özür dilerim. Ahmet bize on ikinci sınıfta katılan e, bir öğrencimiz. Fen Lisesi'nden bize geldi. Sağ olsun e, hocamın da ifade ettiği gibi sekizinci sınıfta olağanüstü bir başarı gösterdi. Ama Emirhan, e, Buğra, Asude, Ebrar bu kolejin dört yıllık öğrencileri. Yani hatta Buğra, Asude e, sekizinci sınıftan beri bütünüyle bu kolejden eğitim almış olan öğrenciler. Başarılarında yani e, öğretmenlerinin de çok büyük emekleri var ama onların da çok sonsuz çalışmaları var. Daha dokuzuncu sınıftan itibaren Emirhan'la biz tercihlerle ilgili de konuştuğumuz için onun son dönemki fikirlerini de ben merak ediyorum. Şimdi dokuz yüz yirmi iki olarak ne düşünüyor? Ee, ben ülkemiz için çok önemli bir birey olacağını, her birinin öyle olduğunu düşünüyorum ama Emirhan'ın da son fikirlerini tercih anlamında da merak ediyorum.
benim hedefim uluslararası ilişkiler. E, Boğaziçi'nde ya da Sabancı Üniversitesi'nde. Bu hedefime yani ulaşmak için birçok çalışmalar yaptım ve arkamda duran sayın hocalarım ve müdürüm başta olmak üzere hepsine teşekkür ederim. Benim diyeceklerim bu kadar.
O zaman heyecanla alkışlayalım. Evet. Evet Ahmet, sen, sen de bir cümle, bir cümle, kısa cümlelerle alıp ondan sonra teşekkür edip programımızı kapatalım.
Ee, okulumuzun bana kattığı her şey için hocalarıma ve müdürüme teşekkür ediyorum.
Biz de emeklerinden dolayı sana sonsuz teşekkür ediyoruz. En büyük emek sizlerin, evet. Buğra.
Herkesin emeğin karşılığını almış olması çok mutluluk verici arkadaşlarımın ve benim. Ee, herkesin bu konuda bize yardımcı olması da çok güzel. Sizlerin burada bulunması bile bize birer bir gurur kaynağı, ailelerimize, bize. O yüzden sizlere de çok teşekkür ediyorum ben.
Evet, tercih Buğra.
Sizin de, sizin de söylediğiniz gibi e, tıp üniversitelerine puanım yetiyor ama ben hedefimi tıptan yana değil daha çok geleceğin mesleği olan yapay zeka mühendisliğinden kullanacağım.
Evet, yazılım düşünüyorsun.
Yazılım, yapay zeka mühendisliği.
Evet, Ebrar seni...
Başta müdürüm Abdullah Samancı, öğretmenlerime ve aileme teşekkür ederim.
Evet. Dildar, senden bir şey alalım, son cümleyi Asude'den alalım.
Ee, ben aileme ve
Dildar geleceğin bilim insanı. Her yönüyle. Aynı zamanda burada Bilsem'in öğrencisiydi. Ortaokulda mezun olan öğrencimiz. dört yıl beşinci sınıf, altı, yedi ve sekizinci sınıfı bizim okulumuzda tamamladı. Bayrağı kardeşine bıraktı. Şimdi ikinci kardeşi beşinci sınıftan bize devam ediyor. Biz onu, yani Dildar'a baktığımızda aslında siz her birisi öyle de, bu abileri ablalar öyle de ama e, Dildar geleceğin bilim insanı, buluş insanı, ülkesi ve milleti için yenilikler üretebilecek bir birey olarak görebilirsiniz. Zaman çok hızlı geçecek, çok hızlıca bunu müşahede edebileceğiz. Evet Dildar, hislerin de ne? Gebze'ye gidiyorsun, TÜBİTAK Fen Lisesi'ne gidiyorsun. TÜBİTAK Fen Lisesi Türkiye'de sadece doksan kişi alıyor. Birisi de sensin. Ne düşünüyorsun? Çok kısa.
yani heyecan verici bir şey. Bunun için emekleri olan öğretmenlerime ve ailelerime teşekkür ederim. Ee, değişik bir duygu.
<laughs> Evet, ve heyecanınızı paylaştığınız için yine Dildar adına da teşekkür ediyorum. Dildar, meslek olarak ne düşünüyorsun? Ablaların şimdi üniversite tercihi yaptı. Sen dört yıl bir üniversite okuyacaksın, sonra lise okuyacaksın, sonra üniversite olacak.
Ben daha çok evet mühendislik düşünüyorum. Uzay mühendisliği.
Uzay mühendisliği. Evet, ülkemizde yeni, aslında ülkemizin de en güzel, en büyük testlerinden bir tanesi yakın zamanda Erzurum'da açılıyor. Uzay Gözlem Evi. Bu çocuklarımızla da inşallah gidip gözlem yapma fırsatımız olacak. Dildar'ı da Cuma günü değil mi?
Cuma günü açılıyor.
Evet. Ee, İnşallah biz de çocuklarımızla orada bulunacağız. Evet, Asude Samancı'yı dinleyelim. <laughs> Evet.
Ee, başta aileme, e, ardından e, BİLGE KOLEJİ ailesine, en çok da öğretmenlerimize sonsuz özverilerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı şu an yani burada bu konuşmayı yapamıyor olurduk. Ee, onlara başta onlara teşekkür etmek istiyorum. Ardından e, bu maratonda beraber yürüdüğüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, birimiz düştüğünde diğerimizi kaldırdık. Bu şekilde ilerleyebildik. Ee, onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Bu şekilde.
Evet, katılımlarınızdan dolayı da size teşekkür ederim. Ben de tekrar programa katılımlarınızdan dolayı engin, derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.